J.K. Rowling, bugün dünya çapında tanınan ünlü bir isim olmadan çok önce, hayatın zorluklarıyla mücadele ediyordu. O zamanlar, yoksulluğun acımasız eşiğinde, geçimini sağlamaya çalışan bekar bir anneydi. Hayat, üzerine çöken bir karanlık gibiydi. Soğuk ve yağmurlu Edinburgh kafelerinde, sıcak bir kahve eşliğinde, içindeki o büyülü dünyanın kapılarını araladı ve bir büyücü çocuğun hikayesini yazmaya başladı. Her bir satırda, her bir sayfaya umut tohumları ekti, hayallerini kelimelere döktü. Ancak yoluna çıkan engeller hiç de az değildi. Tam 12 yayıncı, yazdığı el yazmasını çeşitli sebeplerle reddetti. Ama o, bu olumsuzluklara rağmen pes etmeyi kesinlikle reddetti. İçindeki inanç ve azim, onu ayakta tutan en büyük güçtü. Ve sonunda küçük, bağımsız bir yayıncı ona bir şans verdi. İşte o